Öncelikle arabadan bahsedelim. Arabamız doksan iki model, bin dokuz yüz doksan iki model Iveco M yirmi üç modeli arkadaşlar. Ee, kara motora sahip, elektrik donanımı yok denecek kadar az. İşte farları yanıyor, efendime söyleyeyim. Silecekleri var. Onun dışında çok bir özelliği olan bir araç değil. Efendime söyleyeyim. Aracın, e, iç hacmini soran arkadaşlarımız olmuş. Aracın iç hacmi, e, uzunluk olarak altı metre, yan en olarak da iki on beş iki yirmi santimlere tekabül ediyor. Ee, yüksekliği ölçmedim. Yüksekliği de ölçeyim sizin için. Yani bir yetmiş üç filan kanal dışında. Şuralardan bir yetmiş üç. Kanalla birlikte de bakayım, bakayım, bakayım. Şöyle hesap edersek bir seksen sekiz civarı geliyor arkadaşlar. Ön kısmımızı da gösterelim. Şu şekilde. Şoför mahallimiz dolu şu anda. Evet, önü böyle. Daha önceki kullanan, e, Fethiye Belediyesi'nden alınmıştı araç. Büyük ihtimalle Galatasaraylı. Vites kolunu Galatasaray olarak yapmış. Burada da Alaş'ı görüyoruz. Pişt. Oğlum gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Takmıyor bile. Bu şekilde arkadaşlar. Aracımızın iç görseli. Burada gösterge panelleri var. Hemen yanında işte iç aydınlatmalar, kapı açma, silecek, bu tarz şeyler var. Teyip varmış önceden ama teybini sökmüşler arkadaşlar. Yukarıdaki de takograf. Şu görmüş olduğunuz şey takografı. Hız limitlerini vesaire eski ticari araçlarda oluyor gerçi. Şu anda da var da daha küçük modülü bu şekilde. Araçta paslanmalar meydana gelmiş. Ee, tabii uzun süredir kapalı alanda kalmış araç. Bir de eski zaten. Ondan dolayı paslanmalarımız var. Burada iki, iki çift koltuk bıraktım ben. Diğerlerini eskiciye verdim. Burada kullandığım malzemeler var. Matkap var, dekopaj var, çekiç var. He, bu şekilde ispiral var burada. O da kesici.
Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu taraflarını demiştim koparttım diye. Ama arka taraflarından da keseceğiz dekopaj makinesiyle. Tabii koronadan dolayı şu anda sokağa çıkma yasağı var. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Hafta içi yaparız büyük ihtimalle. Yeni video gelecek sizlere. Böyle bir aracımız. Şöyle tasarladım ben içini. Görmüş olduğunuz ilk cama kadar, ilk cam ve kapının dahil olduğu yer yatak gelecek arkadaşlar. Şöyle ilk cam yatak odası. Buradaki ikinci cama gelirsek ikinci camda banyo tuvalet olacak. Ölçüleri öyle vereyim size. İkinci camdan şoför mahalline olan kısımda oturma alanı olacak. Bu alanda efendim pardon. Şu iki kapının arasındaki alan ise mutfak olacak. Buzdolabı, e, musluk, işte lavabo. Burası da mutfağı olacak arkadaşlar. Yani önü tasarlamadım. Normalde bu ön koltuğun arkasında bir koltuk daha varmış ama ben aldığımda yoktu. Büyük ihtimalle oraya bir tane daha koltuk alacağım ya da iki tane yeni koltuk alacağım. Onu da çıkartacağım. üç kişilik olsun istiyorum karavan. Aracın motoru şu haznenin içerisinde korunaklı. Birazcık içeriye ses geliyor. Bu yalıtım vazifesi görüyormuş üstündeki ama zamanla eskidiği için bayağı bir sıkıntılı, içeriye ses alıyor bayağı. El freni var böyle kocaman. Bu şekilde. Aracın ölçülerini söyledim arkadaşlar. Uzunluk altı metre. Ee, en kısmı da iki on beş iki yirmi civarında, onu yorumlarda sormuş arkadaşlar. Efendime söyleyeyim. Bu şekilde bir aracımız.